Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Uzun bir süreden sonra geri döndüm. Bugün sizlerle Minecraft'ta muhteşem bir hile göstereceğim. Bunun için bir uygulama gerek. M C P Master diye bir şey. Google Play'den ücretsiz indirebilirsiniz. <clears throat> Özür dilerim. Google Play'den ücretsiz indirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi üstlerinde bulut var. İleride onun videosunu da çekeceğim. Clash of Clans da çekerim. Daha yeni başladım. Şimdi buna giriyoruz. Evet, böyle bir şey çıkıyor. Hı. Burada hem neyle var neyle yok burada yazıyor. Start diyoruz. Alttaki start. Evet. Hı. Ana durduruldu. Video çekiyorum ya ondan. Bir dakika dur. Hı. Video çekiyorum da ondan. Ya dur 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 bence ya. Dur. Aa, durdurmadı. Gördüğünüz gibi yanda böyle kazma işareti çekecek arkadaşlar. Play diyoruz. Bir çar açalım. Yani flat olsun. Hı. Şimdi survival yapalım bunu. Ya yanlış girdim ya. Oyun sesini de kısayım biraz. Bu kadar yeterli. Ya Hunger Games'e niye giriyorsun ya? Girme ya. Neden tıkladım ona ben yanlışlıkla ya? Üf. Lan yine tıkladım. Allah'ım. Üf, hiç beklemeyeceğim ya. Evet. Start. Evet. Play diyelim. Hı, çarımıza girelim. Şimdi bu gördüğünüz gibi survival. Bu kazma işaretini tıklıyoruz. Buradan gece, gündüz, gece, gündüz. Yani bunları yapabiliyoruz. Survival, creative yapıyoruz. Yapabiliyoruz. Ay yanlışlıkla. Tıklayalım. Survival yapalım. Rain ne? Rain yağmur demek.
Şunu şuraya yukarı koysam da. Ha, orada dursun. Heh. Ortaya getirdik mi az yağmur, sona getirdik mi çok yağmur yağar. Hmm, biz şimdi sıfır alalım. Heh. Lighting. Bu ne bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Hmm. Burada level istediğiniz kadar level yapabiliyorsunuz. Bak sonunda iki bin. Bakın. Geri gelin. Evet, iki bin levelsiniz. İşte çok güzel bence. Yani fly uçmak demek. Survival'da uçuyorsunuz. Bildiğiniz. Canınız da gitmiyor bu arada hiç. Minimap işte en güzeli bu. Harita. Bir dakika durun, bu çardan çıkayım. Hı. Bu da değil ya. İşte bir, bir çar açalım. Hı. Minimap'i de açalım. Elimizi yani elimize bir şey yapmayak. Hı. Şunu şöyle alta koyayım ya. Bu da hep problem oluyor bana. Heh, koy şöyle alta. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi harita. Yani çok güzel bir ya. Şuna bak, harita yapmışlar. Ve haritayı böyle böyle yaklaştırıp böyle şey yapabiliyoruz. Tabi bu artı eksi butonu. Haritayı kapatalım. Kapattık. Harita o minimap. Bu neymiş? Bunu anlamadım. Show I P. Anlamadım bunu da. Enchant demek arkadaşlar. Buradaki şeyleri, eşyaları size enchant olarak veriyor. Mesela diamond kılıç. At diyoruz arkadaşlar. Anlam. Creative diyeyim. Bekle dur, şuraya gidelim de. Heh. Buradan survival'a değiştirelim. Ve her şey beş tane oluyor arkadaşlar. Hmm. Enchant diyelim. Hı. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada istediğiniz büyüyü kullanabiliyorsunuz. Ben hepsini yapacağım. Ateştir bilmem nedir. At diyoruz arkadaşlar yukarıdaki. Bekle dur. Bakın. Geldi. Ve her şey tek koyar. Arkadaşlar em, buradan da item sakın satın alıyorsunuz. Hele hele yeni şeyler gelmiş. Bakın yani göstereyim. Hmm, bunlar var. Buradan istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. İksirler alıyorsunuz buradan. Buradan küpler alıyorsunuz. Nedir bilmem ne bilmem nesinden. Em, or alıyorsunuz burada. Orlar. İşte tool.
Böyle. Food. Food da böyle. Crab var. Egg var. Create hook. Bak burada şu altta gördüğünüz gibi bak böyle oynatıyorum şu an, onu görüyorsunuz. Bak mesela buradan istediğiniz seçiyorsunuz. Ben Creeper seçeceğim. Mesela kaç tane olsun? on altı tane olsun. Ve on altı tane Creeper geliyor. Evet yani bu kadar. Ee, bak bu kılıcı deneyebilmek için bir tane ne çağırsak ne çağırsak. Hmm, güçlü bir şey olsun ya. Ya bir tane Enderman çağırak. Bak burada yanında gördüğünüz gibi canı da yazıyor. Yani bakalım. Kaçma lan. Oğlum neredesin? Bak bir de yakıyor. Neyse Enderman'i denemeyek. Aha bak. Aha bak golemi. Bak golemi deneyebilirsin. Bak sana dalıyor, bak bir şey var. Aha aha. Görüyor musun? Aha. O kadar yani iyi, bu kadar bir şey yani. Bir de eşyaları atabiliyorsun. Zaten o vardı. Hmm, atabat var falan filan filan filan. Buradan spawn point falan çekiyoruz. Birini teleport yapabiliyoruz. Buradan fotoğraf çekiyorsun. Buraya spawn point'imi de çekerim. Hı hı. İşte böyle bir şey arkadaşlar. Ee, Google Play'de de ne yazacağınızı göstereyim. Çıkalım bir. Çıktık. Heh. Google Play. Şöyle. Hmm, oyunlar diyelim. Şöyle tam büyük. M nokta ha. M C P E hack yazdığınız mı? Evet, en üstte gördüğünüz bu. Bunu yükleyeceksiniz arkadaşlar. Gerisini zaten bilirsiniz. Hiçbir şey tıklamayacaksınız. Sadece alttaki hiçbir şeye tıklamayacaksınız. Sadece alttaki start'a basacaksınız. Yetiyor. İşte arkadaşlar bu da böyle bir şey. Yani bu da çok güzel. Ben beğendim yani. Yani resmen on numara beş yıldız. Çok güzel ya. İşte arkadaşlar. İşte kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler. İyi günler. İyi oyunlar.